Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yine güzel bir video geliyor. Bu erkeğimiz Jumbo. Şu an dişisinden ayırdım. Biraz iyice kızıştıktan sonra tekrardan atacağım dişisinin yanına. Burada yine bir jumbo dişimiz var. Jumbo erkeğimiz var. Çiftleşmesi için attım. Bakalım ilerleyen süreçlerde ne olacak. Burada sultanımız mevcut. Ne yapıyorsun kerata? Çok seviyor beni. Burada yine yerlimiz var bir tane. Yerli erkeğimiz. Burada bakalım. Kızımız yatıyor. Kalk bir. Aferin. üç, altı, yedi, sekiz tane yumurtası var. Maşallah. Yine burada bir çitlimiz var. İki dişimiz. Yerli dişimiz, biri jumbo. Bunları da atacağız inşallah. Yine bizim burada kaçaklar ne yapıyormuş bakalım. Bizim burada kaçaklarımız var. Yuva hazırlandı. Yine burada güzel bir çiftimiz var, yerli. Yerli çiftimiz burada. Bakalım kaç adet yavrumuz var. Maşallah. Burada beş tane yavru görünüyor. Yavrular yatıyor. Şimdilik maşallah. Maşallah. Yine burada bir yerli çiftimiz var. Ay, bunlara çok bayılıyorum. Bunlar benim canlarım. Bakalım kaç tane yavrumuz var. Ne yaptınız lan? Maşallah. beş tane de burada yavrumuz var. beş tane. Güzel. Güzel. Yine burada jumbo bir erkeğimiz var. Jumbo kırması. Yine yerli bir dişimiz var. O da kırma. Bunlardan da yavaş yavaş yumurta gelecektir. Yine burada bir çiftimiz var. Bunlardan hala yumurta gelmedi. Bekliyoruz. Yine yukarıda bir jumbo dişimiz var. Bakın.
yüzde elli bir verimdeyiz şu anda. yüzde yüze çıkamadık bir türlü. Yaklaşık kaç çitimiz yavru yapıyor? bir, iki, iki, üç. Şu an üç çitimiz yavru yapıyor. Hemen hemen hepsi yapsa güzel yavrular alacağız. Elimizden gelen bütün her şeyi yapıyoruz. Bakalım. İlerleyen süreçlerde daha çok yavru alacağıma inanıyorum. Aferin size ya. Sizi bir dinlendirmek lazım aslında. Bu ikinci ağız yavrularını alıyor. Son biraz daha alırsam dişi ayırmam lazım artık. Yorulacaktır ister istemez sıcaklardan dolayı. Bakacağız bakalım. Şu dişimi de dinlendireceğim. Bunu da yaklaşık son biraz daha yavru alırsam belki. Sonra bir ay iki ay dinlendirmeye çekeceğim. Şunlar dinlenmesine gerek yok zaten. Daha yavru falan olmadı. Yine şu dişlerimizi atacağım. İşte salma kafes üreteceğiz şimdi. İlerleyen süreçlerde bir salma kafes gelecek. Onu al almaz Allah'ın izniyle onları salmaya atacağız. İnşallah salmada daha güzel yavrular alacağız. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Kanalımıza abone olursanız hem sayfamız büyüyecek hem de güzel güzel şöyle büyüteceğime inanıyorum. Kafeslerimi de inşallah büyüteceğim. Şöyle bir P V C kafes daha düşünüyorum ilerleyen süreçlerde. Sizlerin de tabii ki desteğine ihtiyacım var. Bizi takip etmeyi unutmayın. Şimdiden herkese teşekkür ederiz.